Şeref verdiniz. Başkanım, hoş geldiniz.
Bugün itibariyle il başkanımız, merkez ilçe başkanımız ve il yönetim kurulu arkadaşlarımızla ilimizde görevine yeni başlayan değerli müftümüze hayırlı olsun ziyaretindeyiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Sivas'ımıza Allah hayırlı uğurlu etsin. İnşallah hep birlikte sizin de dediğiniz gibi Sivas'ımıza hayırlı hizmetlerde bulunacağız.
İnşallah.
Ee, temsil ettiğiniz makam çok çok önemli. Özellikle günümüzdeki insanların bir boşlukta olduğu dönemde, insanların nereye gittiği bilmediği bir dönemde sizlerin gerek camiler aracılığıyla, camilerdeki imamlarımız aracılığıyla, gerekse Kur'an kurslarında eğitimler noktasında e, yapmak yapmamız gereken çok büyük işler var. Bizler bu noktada siyaseten sizlerin Sivas için e, proje noktasında getirdiğiniz her projede bu, bugüne kadar olduğumuz gibi bundan sonra da destek olacağız. İnşallah hep beraber Sivas'ımız için, ülkemiz için, aziz milletimiz için çalışacağız.
Evet, iki Eylül Pazartesi itibariyle Sivas İl Müftüsü olarak görevimize başladık. İnşallah hem kendimiz dua ediyoruz hem dua bekliyoruz. Cenab-ı Allah buradaki hizmetlerimizde bizleri muvaffak eylesin. Şu anda da e, Sayın Vekilimiz, Sayın İl Başkanımız ve Yönetim Kurulu'ndaki değerli misafirlerimizle birlikteyiz. Ziyaretlerinden dolayı kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Bizi çok mutlu ettiler. Ee, İnşallah kendilerinden de yapacağımız hizmetlerde e, destek bekliyoruz, destek istiyoruz. Onlar da zaten bunu bize sağlayacaklarını her zaman ifade ettiler. Allah razı olsun. Sağ olun. Başkanım çok çok teşekkür ederiz. Başkanım çok teşekkür ederim.